Yetkili nerede? Abi öyle yapıcı oldu. Ben orasını onu arayayım. Eğer bu hayvan hepsini aldı götürdü.
Cumali'nin nerededir abi? Cumali'nin ne ya? Daha uzak.
Ha, hemen yanında ilk bir kapı var.
Yok, buradan o yana geçilmez artık ya.
İsmail Gürsoy. Şu anda bu enkaz halindeki mandıranın sahibiyim. Dün öğleye yakın bir hortum oluştu bizim bölgede yağmurla birlikte. Ve bu hortum ne acıdır ki bize mandıralarımızı gördüğünüz gibi yıktı. Duvarları devirdi. Ağırlarımızı uçurttu. Lamarina diye söylediğimiz saçları bir yana savurdu. Ve hayvanlarımız perişan. Şu anda mandıralarımız boş. Hayvanlarımızı sağ olsun arkadaşlarımızın yıkılmayan mandıralarına sıkıştırdık. Ve acil olarak şurada gördüğünüz gibi yapıcı koyduk ve hemen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu halimizi yetkililere bildirmemize rağmen ne acıdır ki 24 saat geçmesine rağmen kimse bizi ne aradı ne sordu ne geldi. İşte sizler geldiniz sesimizi duyurmak için, sağ olun. Bizim istediğimiz hükümetten, devletten derhal bu insanlara, her yıl olan bu insanlara, bu afetlere, bu zarar ziyanlara ilgi göstersinler. 50 tane milletvekilimiz var. Bence o maaşları hak etmiyorlar. Yazıktır. Her bir olayda hükümetleri suçlamasınlar. Bütün milletvekilleri suçludur. Bizim bugün bu hayvanlara tarım adı altında bütün aldığımız tohum, yem fiyatlarında GTS var. Genel Tarım Sigortası fonuna kesilen %1 veya 3 vergi alınıyor bizden. Bu GTS sigortası, genel tarım sigortası işte bu günler içindir. Ama ne acıdır ki hiç kimse bunu almıyor, destek almıyoruz. Bir de Kooperatif Merkez Bankası, Devlet Bankası olacak banka gazetelere düşük faizli Yapılandırma adı altında bizlere para vereceğini iddia ediyor. Kredi ama bu düşük faizli. Bahsettiği faiz %16'dır. Bizimle alay ediyorlar. Devletçilik bu değildir. Devletçilik halkına ilgilenmedir. Ben seni seçiyorsam vekilimsin. Maaşını benim vergilerimle alın sen. Geleceksin, bakacaksın, ilgileneceksin. Bekliyoruz ama şu ana kadar hiçbir haberimiz yok.
Sağlam yapmasan direkleri söker. Altı saman da arpa var altı. Abi asıl yani çocuk gelecek 10 dakika. 10 dakika sonra önce de çocuk gelecek oldu dedi biraz. Ya çocuğa dedik işte oğlum etme gitme ne yapalım devlet dairesine koyamadık bir iş. Ya bundan
Tel vardı.
Yani bunlar bir daha. Ben dedim ne oldu dedim patlamış böyle mantar mı var? Meğer rüzgarın etkisi.
Hayvan da öldürdüler.
Kaymakamı niye gördün mü? Şey gördün mü kaymakamın arabaları? Arabalar bir gitti.
Bir tane daha geldi.
Biri bu yandan gidiyordu bizim buradan. Nasıl kesti bu saçını? Allah'ım demek ki yapamayacağı şey yok. Adım Cuma Altıntaş, Mormenekşe sakinlerinden. 2010'da gene aynı afat oldu bu köyümüzde. Bu afatta bizim çocuğun adına verdim mandıra, yakın Altıntaş'ın adına. O hayvanla o ilgileniyor. Ben de yardım ediyorum çocuğa. Yani geçen sene geldi yazda cızdırar. Hükümet hiç ilgilenmedi. Ne yazı geldi ne şey. Dün de oldu bu afat gene. Çocuğa dedim git mandıraya bak. Çocuk ağlayarak eve geldi. Ben yapmam etmem. Geçen sene ne yaptım da bu sene ne yapacağım. Kahretti bir türlü.
Biz de geldik gerçek çocuğun dediği gibi mandıra hepsi gitmiş. Bu arada yetkililerden bir şey beklemiyorum ben. Yazıyorlar, çiziyorlar, gidiyorlar. Başka bir şey yok da yok. Ama verdikleri yere de veriyorlar. Zarar şu anda 30 binin üstünde zarar var. Başka ne diyeyim ki? Ne desek konuşsak hepsi boş iştir. Yani iş versinler çocuğa dedik geçen sene, bir iş de vermediler. Çocuk bu işe atandı, bir yardım etmiyorlar. Hayvancılık köyümüzde bitiyor zaten. Evvelki sene zaten bir sürü zarar gördü çocuk. Hem hayvanlardan hem mandıradan. Hiçbir yetkililerden bir el uzatan yok bize. Sizler geliyorsunuz sağ olsun. Siz de gelmeseniz yani sesimiz hiçbir yerde çıkmayacak. Hayvancılar Birliği Başkanı var, o hiç piyasada yok, hiç gözükmüyor. İnsanların ne bileyim ben biri başa geliyor, hiç yardım etmiyor. Biz de nereye gideceğimizi bildiğimiz yok. Ne gideceğimiz yeri biliyor, ne konuşacağımız yeri biliyor. Böyle şaşkın ördek gibi yüzüyor burada. Başka ne diyeyim ki, Allah razı olsun sizlerden, sağ olun. Sesimizi duyurursanız ilerlere. Başka bir şeyimiz yok. Biz aman da bize devlet para versin değil. Zarar tespit etsinler. Gelsinler biraz gönlümüzü teselli etsinler. Bir şeyler lamarnaymış, sacımış, merteğmiş bir şeyler verirlerse verirler, vermezlerse zaten geçen sene de böyle hasarımızı bir şey vermediler.